Özel Gençlik İlkokulu iki A sınıfı öğrencilerim merhaba. Bugün sizlerle birlikte matematik dersinden paralarımız konusunu birlikte işleyeceğiz. Her zaman olduğu gibi yanınızda defterleriniz, kalemleriniz hazırsa dersimize başlayalım. Haydi bakalım iyi dersler. Evet, sizin harçlık günü diye tabir ettiğimiz kantin gününüzde yanınızda, cebinizde bulundurduğunuz bir materyal değil mi bu para? Peki para sadece okulda mı geçiyor? Sadece kantinde mi geçiyor? Ne işe yarıyor bu para? Gelin birlikte konuşalım. Karşılığında mal ya da hizmet aldığımız değişim aracına para denir. Her ülkenin kendine ait parası vardır. Evet, öğretmenim para eskiden beri var mıydı? Yani yeni mi icat oldu? Ya da ilk insanlardan beri para var mıydı? Nasıl insanlar ihtiyaçlarını karşılıyorlardı? Para olmadan önce çocuklar herkes ihtiyacını takas yöntemiyle gideriyordu. Takas ne demek? İsterseniz durdurun bir sözlükten bakın anlamına. Bilenler varsa da zaten şu an kafasında canlandı. Yani benim komşum un yetiştiriyor. Benim de bahçemde elmalarım var. Ve biz bunu belli bir oranda birbirimizle değiş tokuş yapıyoruz. Yani o benim ihtiyacımı karşılıyor, un ihtiyacımı karşılıyor. Ben onun meyve ihtiyacını karşılıyorum. Bu şekilde para gibi bir değişim aracı olmadan herkes kendi ihtiyacını karşılamış oluyordu. Ama baktılar ki bu böyle olmayacak. Çünkü ülkeler arasında da bir e, ticaret olacak. Ülkeler arasında da bir e, mal ve hizmet değiş tokuşu olacak. E, bunun için de elmayla, armutla bu şekilde değişim olmaz. Bunun bir adını koyalım demişler ve para icat edilmiş. Ve her ülkenin de kendine ait parası vardır. Bakın resimde bir sürü para var değil mi? Biz kendi paramızı şu an içinden seçebiliyor muyuz? Seçemiyoruz çünkü çok farklı ülkelere ait paralar var ve her paranın üzerinde farklı insan resimleri var. Bu bize şunu anlatır aslında. Demek ki bu insanlar ülkelerinin tarihinde önemli işler yapmış kişiler. Bir bilim adamı olabilir, o ülkenin kurtuluşunda ya da kuruluşunda emeği geçen bir insan olabilir. Kendi paramızdaki, banknotlarımızdaki, madeni paralarımızdaki resimler gözümüzün önüne gelebilir şu an.
Evet, bakın bizim paralarımız gelmeye başladı. Paralar kağıt veya madeni olabilir. Madeni ne demek? Demir değil mi? Peki kağıta, kağıt paranın diğer ismini bilen var mı aranızda? Baş harfi B. Banknot. Evet, çok güzel. Birazdan detaylı olarak göreceğiz zaten. Türkiye Cumhuriyeti'nin para birimi ise Türk lirasıdır. Kısaca T L şeklinde yazılır denir. Evet, bakın görüyorsunuz paralarımızı arkalı önlü bir şekilde iki yüz liramız en büyük banknotumuz, yüz liramız, elli liramız, yirmi liramız, on liramız, beş liramız. Bunlar bizim kağıt paralarımız. Türk lirasının sembolünü bilen var mı peki? Evet, bir harfimize benziyor. Bir tane fazladan çizgisi var. Değil mi? T harfi biraz daha tabii e, farklı bir şekilde dizayn edilmiş ama bu şekilde sembolü de aklınızda kalsın çocuklar. Bunu not edebilirsiniz mesela. Evet, madeni paralarımız yani demir paralarımız sizin ellerinizde en çok bulunan paralardan, yani harçlık günümüzde çok büyük paralara harcamıyoruz. altı farklı değerde madeni paramız vardır. altı tane kuruş sayacağız şimdi sizler. Bunlar bir kuruş, beş kuruş, on kuruş, yirmi beş kuruş, elli kuruş ve bir T L'dir. Peki kuruş nasıl gösteriliyor kısa bir şekilde? K R. Biz bunu problemlerde sık sık kullanıyorduk. Siz de hatta ilk gördüğünüzde merak etmiştiniz. Öğretmenim K R ne demek diye. Kuruş diye açıklama yapmıştık. Bakın şimdi paralarımız konusunda daha detaylı bir şekilde görüyoruz. Paralarla alakalı sorularda da zaten sık sık göreceksiniz. Televizyonda, gazetede, kitaplarda da bu kısaltmayı artık gördüğünüz zaman K R diye okumazsınız. Kuruş diye e, okuyabilirsiniz. Evet, kaç taneymiş? altı farklı değerde madeni paramız varmış. bir kuruş, beş kuruş, on kuruş, yirmi beş kuruş, elli kuruş ve bir T L. Madeni paralarımızın fotoğraflarını alalım bakalım. Evet, bir kuruş çok elimize geçmiyor. Evet, beş kuruş daha fazla elden ele dolaşan bir madeni paramız. on kuruşumuz var. yirmi beş kuruşumuz var. elli kuruşumuz var.
Ve bir liramız var. Peki bunlardan en küçüğü hangisi sizce? Yani zaten şunların kuruş olduğunu artık öğrendik değil mi? Peki normal matematik sorusu çocuklar. Yani bir mi büyüktür, beş mi büyüktür? İkisi de kuruş olduğuna göre bir kuruş mu daha büyüktür, beş kuruş mu daha büyüktür? Tabii ki beş kuruş. O zaman en küçük kuruşumuz bir kuruş. Daha sonra beş kuruş, on kuruş, yirmi beş kuruş, elli kuruş ve en büyük madeni paramız bir T L. En büyük madeni paramız bakın. Kağıt paramız ya da banknotumuz demiyoruz. Bir Türk lirası yüz kuruşa eşittir. Evet, az önce gördük bakın. Bir Türk lirasının içinde kaç tane elli kuruş var? İki tane elli kuruş var. İki tane elliyi topladığınız zaman ne yapar çocuklar? yüz yapar değil mi? O zaman bir lira demek yüz kuruş demek. Hatta şöyle yapın isterseniz. Dersi dinledikten sonra ailenize gidin. Anne bana bir yüz kuruş verebilir misin? Deyin bakalım. Ne olacak? Merak ediyorum. Evet, bir Türk lirası yüz kuruşa eşitmiş. Artık bu yıldızlı bir, bir bilgimiz. Bunu not edebilirsiniz. Evet, bakın. iki tane elli kuruş bir T L'ye eşittir. Peki bir T L'nin içinde kaç tane yirmi beş kuruş varmış? dört tane. Size şimdi birazdan bir konuyu hatırlatacağım. bir liranın içinde kaç tane on kuruş varmış? Evet. Çocuklar, kesirler konusunda ben size bir şey söylemiştim, hatırlıyor musunuz? Ben aklımda şöyle tutuyorum bakın paraları. Öğrendiğim zaman da yine bu şekilde öğrenmiştim. bir lira benim tam param. Yani tam bir parça, bütün yani. Bunun yarısı dendiği zaman ben aklıma diyordum ki elli kuruş elli kuruş. Yani bir lira iki tane elli kuruştan oluşur. Bakın bir lira. Sonra diyordum ki bu parayı dört parçaya ayırdığım zaman yirmi beş kuruş. Yani bir liranın dört parçaya ayırdığım zaman her bir çeyrek yirmi beş kuruş. Yani öğretmen bana bir T L'nin içinde kaç tane yirmi beş kuruş var dediği zaman yirmi beş demek çeyrek demekti. O zaman bir bütünü dörde ayırmamı istiyor diye aklımda hemen kesip biçiyordum ve dört tane çeyrekten oluşur öğretmenim. Her bir çeyrekte yirmi beş kuruş diye söyleyebiliyordum. Aynı şekilde yüz lira için de geçerli. Bakın yüz lira da tam bir paradır değil mi? yüz liranın yarısı kaç yapar diye sorduğunuz zaman yüzün yarısı nedir? ellidir değil mi? O zaman elli T L, elli T L. Peki yüz liram var yine aynı şekilde. Ben bunu dört parçaya ayır diyorum. Yani dört kişi eşit bir şekilde paylaştır diyorum. bir liradan aklınıza gelsin. Her bir parça yirmi beş kuruştu. E yüz liranın da o zaman her bir çeyreği yirmi beş T L olacaktır. Bakın örnekler değişebilir ama sizin kafanızda bir taslağınız varsa, hiç değişmeyen bir örneğiniz varsa onun üzerinden bütün konuları öğrenebilirsiniz. Ama bu sizin kendi kafanızda oluşturduğunuz kütüphanenin zenginliğiyle alakalıdır. O yüzden kütüphanemizi sürekli besliyoruz. Bakın on kuruşun içerisinde kaç tane beş kuruş vardır? iki tane beş kuruş vardır. Aslında bunlar evde bozuk paralarla üst üste koyarak, toplama yaparak, çıkarma yaparak bunun içinde kaç tane beş kuruş vardır? yirmi beş kuruşun içinde kaç tane on kuruş, kaç tane beş kuruş var diye sizin görsel olarak yapıp daha da kalıcı halde öğrenmenizi gereke-, gerektiren bir konu çocuklar. Bakın beş kuruşun içinde size neyi sorabilir? Yani on lirayı soracak hali yok değil mi? En küçük, e, kuruşumuz kaçtı? bir kuruş. O zaman beş kuruşun içinde kaç tane bir kuruş var diye soruyor size. Tabii ki de hemen bu resim aklınıza geliyor. Peki yirmi beş kuruşun içinde neyi sorabilir? bir kuruşu sorabilir. Çok güzel. Başka? beş kuruşu sorabilir. Başka? on kuruşu sorabilir. İkisini de bir arada sorabilir mi? Evet sorabilir. iki on kuruş, bir tane beş kuruş. Kağıt paralarımız yani banknotumuz. Altı farklı değerde kağıt paramız yani banknotumuz vardır. Kağıt paraların değeri madeni paralardan büyük müdür, küçük müdür? Kağıt para her zaman için büyüktür değil mi çocuklar? Hatta böyle küçükler bayramlarda harçlık aldıkları zaman artık madeni parayla kağıt para arasındaki farkı onlar da biliyor. Kağıt para verilmediği zaman bozulan, e, sinirlenen e, çocuklar olabiliyor değil mi? Bu da paranın değerini az çok öğrendiklerini gösteriyor.
Madeni paralarda da altı tane farklı e, paramız vardı. Kağıt paralarda da yine aynı şekilde altı tane farklı değerde banknotumuz mevcut çocuklar. Bunlar beş lira, on lira, yirmi lira, elli lira, yüz lira. En büyük banknotumuz ne kadar? iki yüz lira. En küçük kağıt paramız beş lira. Kağıt paralarımızı tanıyalım. Evet, görüyorsunuz. Zaten harçlık günlerinde getirdiğiniz miktarlardan tanı, tanıyorsunuz siz bu banknotumuzu. beş liramız, on liramız, diğer sayfada yirmi liramız. Şimdi hangisinde sıra peki? elli liramız, yüz liramız ve son olarak iki yüz liramız. Uygulama zamanı. Hadi bakalım paraları bir kendi içinde karşılaştıralım. Bakkala gittiğiniz zaman aileniz sizden şunu yapmanızı istemiş olabilir. Ben küçükken ailem benden sık sık istiyordu. Al şu yirmi lirayı bozdur gel. Ne demek bu? Daha ufak parçalara ayır ama kağıt parayı alıp da ortadan böl beşe altıya demek istemiyorlar değil mi? Bunu değer olarak, yani yirmi lirayı nasıl bozabilirsiniz kağıt para olarak? Yarıya böldüğün zaman iki tane onluk yapar. Çok güzel. Peki yirmi lirayı beşer liradan bozarsanız nasıl olur? dört tane kağıt beşliğiniz olur değil mi? Hadi bakalım bu sık sık kafanızda ya da evde para hesabı yapılırken e, sizin de dahil olabileceğiniz bu konu çocuklar. Çünkü bunu pratik yapmadan e, bu şekilde öğrenmeniz biraz zor olabilir. O yüzden sık sık pratik yapmanız gerekiyor. iki tane elli kuruş bir lira yapar. Evet, bunu biliyoruz. bir lirada bir lirayı yarısına böldüğün zaman o zaman ne yapar? iki tane elli kuruş yapar. Peki bu ne yapar? Topluyorsun değil mi? elli, yüz, yüz elli, iki yüz. Bu şekilde de toplayabilirsin. Ya da şöyle dersin. Şurası bir lira yapar. Burası da bir lira yapar. Cevap iki T L. elli kuruş olarak iki T L yapıyor toplamı. Peki burayı toplayın. Bakın iki tane elli kuruş ne yapıyordu? bir, iki, üç, dört T L yapıyor. Çok zevkli değil mi? Parayla uğraşmak. Ama paradaki mikroplar gerçekten başka hiçbir yerde yok. O yüzden özellikle bu zaman diliminde çok dikkatli kullanıyoruz.
Yine uygulayalım bakalım. Evet, iki tane yirmi beş kuruş ne yapar? yirmi beş ile yirmi beşi topladığınız zaman ne yapar? elli yapar. elliye ne diyorduk biz? elli kuruş diyoruz yine, değil mi? Bu da çünkü kuruş. O da kuruş. Peki burası ne yapar? yirmi beş, elli, yetmiş beş, yüz. yüz mü? Yani şurası öğretmenim elli kuruş yapar. Burası da elli kuruş yapar. elli kuruşla elli kuruşu topladığımız zaman ne yapıyordu? Evet, bir lira yapıyordu. Evet. Bakın bunun aynısını bir tane daha altına çizmişler. Yani şurası ne yapmıştı? bir lira yapmıştı. Bakın burası yine bir lira. E, aşağıda da aynısı var. Yine bir lira. Toplamda iki T L yapıyor. Evet. Yanda kaç T L vardır diyor. Çok mu kolay acaba? Evet, hemen işaretliyorsunuz. Kaydı biraz ama olsun. Evet, burada kaç kuruş var? Bakın soruya da bakabilirsiniz. T L vardır. Kuruş vardır. Öğretmenim normal sayacağız değil mi ritmik? Evet, ritmik sayacağız. beş, on, on beş kuruş var öğretmenim. Ya bu kadar basit mi? Evet, o kadar basit. Yine mi ritmik sayacağız öğretmenim? Evet, yine ritmik sayacaksın. on, yirmi, yirmi beş, otuz. Kaç kuruşmuş? otuz kuruşmuş. Harikasınız. Yine mi sayacağız? Evet, yine sayacağız. Hadi siz sayın bakalım. Siz harikasınız. Evet, kırk beş kuruşumuz. Aa, ne kadar kolay bir soru. Aslında şu noktada öğrendiğimiz tüm konular, öğrendiğimiz konuların tekrarı çocuklar. Bakın, toplama işleminde, çıkarma işlemi problemlerinde, çarpmada ve bölmede öğrendiğimiz şeyleri şu an ne kadar pratik bir şekilde kullanıyoruz. Az önce kesirlerden örnek verdim. Şimdi problemlerde gördüğümüz teknikleri uyguluyoruz. Ritmik saymaları kullanıyoruz. Yani aslında yeni konular eski konuları ne kadar iyi öğrendiğimizle alakalı. O yüzden eski konularımızda eksik bırakmıyoruz ve sık sık tekrar ediyoruz.
Kaç kuruş vardır? Evet, iki tane yirmi beş kuruş yan yana gelince kaç kuruş ediyordu? elli kuruş ediyordu. on kuruş da burada. Evet, siz harikasınız. Ritmik sayan kazanıyor. Hemen sayıyoruz, hemen kazanıyoruz. Hadi bakalım. Cevap? Evet. Harika bir soru daha. Evet, yetmiş K R. K R neydi? Kuruş idi, değil mi? Evet, evet, evet. Siz soru geldiği zaman durduruyorsunuz. Hemen toplayıp ondan sonra tekrar açıp yine devam ediyorsunuz, değil mi? Yoksa e, cevaplama süreleri yetmeyebilir. Her paranın bir alım gücü vardır. Biz buna paranın değeri diyoruz. Sorularla konuyu kavramaya çalışalım. Evet, sorular zaten dediğimiz gibi eski konularımızın genel bir tekrarı olacak. Sadece toplama çıkarma yapacağız. Buna göre güzel bir şekilde okumaya devam edelim. Verilen paralardan değeri en fazla olanı işaretleyelim. Hemen işaretleyin. Gözünüzle işaretlediniz değil mi? Evet, harikasınız. Geçelim diğer sorumuza. Verilen paralardan değeri en fazla olanı işaretleyelim. Bakın kıyaslamanızı istiyor. Hani büyüktür küçüktür yapıyorduk ya. beş büyüktür ikiden ya da iki küçüktür üçten gibi. Bunları sizden aslında sıralamanızı istiyor mantıken. Aferin size. Değeri en az olanı işaretleyelim. Evet, hemen göründü değil mi oradan? Evet. Değeri en az olan hangisidir? Gözümüzle hemen işaretledik zaten. Harika. on kuruş tabii ki. Değeri en fazla olan hangisi? Banknotlarımızdan. Evet. yirmi T L değil mi? Verilen paralardan değeri en az olanı işaretleyelim. Tabii ki on T L. Verilen paralardan değeri en fazla olanı beş, on, yirmi hangisi? Tabii ki yirmi T L'dir.
Verilen paralardan değeri en fazla olanı işaretleyelim. elli mi, yüz mü, iki yüz mü? Tabii ki iki yüz T L. Verilen paralardan değeri en az olan elli mi, yirmi mi, yüz mü? Tabii ki yirmi T L. Şimdi sizden yine bir kıyaslama yapmanızı istiyor. En pahalı ürün hangisidir? En ucuz ürün hangisidir? yetmiş beş kuruş, elli kuruş, bir T L. En pahalı ürün hangisidir o zaman? Kuruşlar zaten büyük olma ihtimali şu noktada yok. O yüzden en pahalı ürün tabii ki süttür. En ucuz ürün ise sakızdır. Çünkü gofret sakızdan büyüktür. Yani pahalıdır. Yine bir kıyaslama yapmasını isteyecek. En pahalı ürün hangisidir? Bunda. Tabii ki yirmi T L olan beredir. Peki en ucuz ürün hangisidir? Kulaklıktır değil mi? Yine burada bir kıyaslama yapmış. Eldivenin fiyatı kulaklıktan pahalı, bereden ucuzdur. En pahalı ürün hangisidir? Evet, hemen göründü değil mi? yetmiş hepsinden büyüktür. O yüzden pantolondur. En ucuz ürün hangisidir? Tabii ki gömlektir. Yine bir kıyaslama yapmış, cümleye dökmüş bu şekilde. Mert'in iki tane on T L'si vardı. sekiz T L'sine kitap aldı. Mert'in kaç T L'si kaldı? Öğretmenim biz bunları toplama, çarpma problemlerinde gördük zaten. Çıkarma problemlerinde. Biz problemlerde bunların daha fazlasını çözdük. Evet çözdük ama paralar konusunda biraz daha gelin genel tekrar yapalım. iki tane on T L ne demek? Şu şekilde de yapabilirsiniz çocuklar. iki tane onu çarpabilirsiniz. Ya da hani siz e, zihinden yapmayı çok seviyorsunuz ya, iki tane onu toplayıp onla onu toplayıp yirmi lirası varmış zaten bunun. Bir banknotu varmış yani. sekiz T L'sine kitabı aldığına göre parası artıyor mu azalıyor mu? Tabii ki azalıyor. O zaman yirmiden sekizi çıkarmam gerekiyor değil mi? yirmiden sekizi çıkardığım zaman ne kalır? on iki T L'si kalır. Mert'in parasını cebine koyalım. Evet. Çözümümüz sonradan gelsin.
Suna'nın on T L'si vardı. Tanesi iki T L'den üç tane kalem aldı diyor. Suna'nın kaç T L'si kaldı? üç tane kalem almış. bir, iki, üç. Tanesi kaç liraymış? iki liraymış. iki, iki, iki. E, kısa yolların kralı çarpmamız vardı. Ne yaparız? iki ile üçü çarparız değil mi biz? Çarpmanın temel mantığıydı bu zaten. üç tane var. üç tane ne var? iki var. üç kere iki altı. O zaman benim toplam param ne kadar? on lira. on liradan altı T L'yi çıkarıyorum. dört lira. Sunacığım dört liran kaldı. Güle güle harca bakalım. Evet, doğru çözmüşüz. Hadi bakalım. İki kardeş ellerindeki kırk beş ve otuz beş T L'yi anneleri için çiçek almaya gittiler. Çiçek için elli beş T L ödediler. Geriye kaç T L'leri kalmıştır? Evet, annelerine çiçek almak için paralarını birleştiriyorlar. Yani kırk beş ve otuz beşi ne yapıyorlar? Bir araya getiriyorlar. Yani ne yapıyorlar bir araya getirip? Topluyorlar değil mi? O zaman haydi biz de onlara yardım edelim. beş ile beşi toplamış. on yaptı. Elde var bir. seksen yapıyor değil mi? Toplamda seksen liraları oluyor bu iki kardeşin. E çiçeğe ne kadar para ödüyorlar? elli beş lira ödüyorlar değil mi? seksenden elli beş çıkardığım zaman kaç kalır geriye? yirmi beş T L kalır. Evet. Ali'nin yirmi beş, Sıla'nın otuz T L'si var. Ablalarının ise doksan T L'si var. Ali ve Sıla'nın toplam paraları ablalarının parasından kaç T L eksiktir? Ali'nin yirmi beş, Sıla'nın otuz T L'si var. Yine iki kardeş parasını birleştirsin. Ablalarından ne kadar paraları eksikmiş onu bulmamızı iste-, istemişler. Tamam, bulalım. yirmi beş ile otuzu toplayalım. Hemen toplayalım. Kaç yapar? elli beş yapar. E, ablamızın parasıyla aradaki farkı bulmak için bakın fark diyorum. Fark dediğimiz zaman hangi işlem devreye giriyordu? Evet, sihirli sözcükler vardı değil mi? Fark deyince aklımıza çıkarma işlemi gelmeliydi. doksandan elli beşi çıkarırsam ondan beş çıktı beş, sekizden beş çıktı üç. otuz beş lira eksikmiş ablalarından paraları.
Doğru bulduk mu? Evet, bulduk. Evet çocuklar, bugünkü konu anlatımımız sona erdi. Siz dersi güzel bir şekilde tekrar ettikten sonra evde bulunan para ve kuruşlardan paraların içerisinde ne kadar kuruş var, ne kadar T L var, e, ne ile ne alınabilir bunları biraz pratiğini yapmanızı istiyorum sizlerden. E, farklı bir soru çözümüyle yine karşınıza geleceğim inşallah. E, şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.